Kadir, böyle güzel havalardaki hafta sonlarında yaptığın anıların var mı senin?
Var.
Bize anlatır mısın onları?
Evet. Şeydeyle denizde, Egemen'le şeydeyle ben denize attık ya.
Ha, denize mi gitmiştiniz?
Evet.
Hep beraber oynadınız mı?
Evet.
Başka ne yaptınız?
Bir şey önce bu denizden fındık fındığı alıyoruz. Ondan sonra.
Kadir, kiminle beraber oynuyorsun?
Egemen'le beraber.
Kadir, bana bakar mısın?
Bay bay.
Şüheda.
Bay bay. Bay bay.
Bakalım Mira'yla ne yapmıştınız?
İleride parkta meyve var. Ablası var, değil mi?
Ee,
Ana var parkta. Geliyor.
parkın yanından nehir mi akıyordu?
Evet.
He, peki başka parkta da oynamış mıydınız o gün?
Evet. Merhaba. Merhaba baba.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Cips yiyoruz.
Cips yiyorsunuz. Nasıl bir cips yiyorsunuz? Bakabilir miyim?
Oluyor.
He, çok güzelmiş. Afiyet olsun o zaman size.
Ben bir şey. Ayağa çıkalım.
Yavaş dikkat edin anneciğim, düşmeyin.
Oynayacaktık anne. Gel sen de.
Ben de geleyim. Ne oynayacaksınız?
Koşturmacı oynayacaktık.
Koşturmacı mı?
Evet.
Tamam, koşturun o zaman. Bugün özgürsünüz anneciğim. Ama dikkat edelim, tamam mı? Düşmeyelim. Kadir, arkadaşına yardımcı olmayı denesen. Hadi arkadaşına yardım et, elini tut.
Gel burada. Sayıda da. Gel sen de. Hadi.
Ne yapıyoruz? Yürüyüş yapıyoruz değil mi yeşilliklerin arasında? Ne yapıyorsunuz?
Biz böyle çocuklarla beraber.
Kapatalım mı?
Nasıl? Ne dedin anneciğim? Anlamadım seni.
Kapatacağım hadi.
Bakın bizim burada deremiz de var.
Benim
Gelin bakalım. Benden uzaklaşmayın. Yürü annem. Bekliyorsun Hira, bekliyorsun. Hira bekliyorsun. Tamam, çok ilerleme Kadir. Kadir çok ilerleme anneciğim. Tamam. Orada bekle Hira. Bekle halacığım. Beğendiniz mi?
Taş atayım taş.
Atın.
Büyük taş büyük taş.
Büyük taş burada bulamazsın ki.
Neredeymiş?
Büyük taşlar yok burada.
Biz bugün duası yaptık. Bay bay. Biz markete gittik. Kübdacı aldık. Bir tane vardı.
Evet.
Evimize geldik.
Bir de biz markete giderken yolda çizgilerden de oynamıştık değil mi o gün?
Evet.
Hatırladın mı?
Evet.
Anlat bakalım.
Biz de çizgilerden atladık.
Evet. Babacığım. Babacığım. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Markete.
Markette ne yapacağız?
Markette bir şey alacağız.
İhtiyaçlarımız var değil mi? Peki bugün hava çok güzel değil mi?
Evet, hava çok güzel.
Bugün güneş çıkmış.
Evet, markete gidiyoruz.
Peki bizim market ne tarafta?
Şurada bak.
Karşımızda mı?
Evet.
Az kaldı değil mi?
Evet.
Hadi girelim babacığım, yürü. Yürü, kapımızı açalım girelim. Dur ben sana açayım.
Abi bak böyle.
Buradan buradan. Şimdi ne yapacaktık?
Çikolata alacaktık.
Çikolata mı alacaksın?
Evet.
Anne nereye gitmiş?
Evet, anne gitmiş. Gel bakalım çikolatalarına.
Bundan alalım mı? Alalım mı?
Ondan mı istiyorsun?
Evet. Bunu.
Tamam, al bakalım bir tane.
Sen alalım. Başka almayalım.
Sadece bir tane ondan mı alacaksın?
Bir şey alalım mı?
Olur.
Ben de bir şey alalım.
Onu hangisinden alacaksın?
Bundan bir tane kim alacağım ben sana. Bir de şunu alalım mı?
Olur, ondan da al bir tane.
Alalım. Şunu alalım.
Başka ne alacaksın?
Bakalım başka şunu alalım. Bir de şunu alalım. Bu çok güzelmiş. Bu da güzel.
Sevdin mi?
Evet, bu da güzel.
Babacığım şimdi her şeyi aldık. Sana da bir tane Kinder sürpriz alalım mı?
Ne? Bu mu? Şu mu anne?
Hayır, şimdi annen sana verecek bir tane.
Bir tane vereceğim şuradaki. Şuradaki.
Bak.
O mu?
Evet. Sana da bir tane Kinder sürpriz aldık değil mi?
Evet.
Onu nerede açacağız?
Evde.
Evde mi?
Hı hı.
Tamam. Babacığım şimdi alışverişimizi yaptık değil mi?
Evet.
Ne aldık?
Bir tane sürpriz yumurta aldık.
Sürpriz yumurta.
Bay bay diyelim mi?
Tamam. Hayır, daha demeyeceğiz ki, daha evde diyeceğiz onu.
Evet.
Biz bunları evde açacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi evimize yürüyelim.
Önce evimize gidelim.
Bu taraftan yürüyelim. Yürü.
Ya da benden de çıkalım da.
Şimdi marketteki işlerimiz bitti. Evimize gideceğiz.
Evet.
Evimizde sürpriz yumurtamızı açacağız değil mi?
Evet. Şimdi bir tane şuradaki vereceğim çıkalım.
Ama sen konuşurken bana bakman lazım. Yoksa sesin gitmez. Söyle bakalım şimdi.
Şimdi bu sürpriz yumurtamızı aldık değil mi?
Evet.
Şimdi evimize gidiyoruz.
Evet. Babacığım baksana, burada yeşil yeşil otlar çıkmış.
Evet.
Sen niye böyle kısa kısa adımlar atıyorsun?
Ne?
Küçük küçük adımlarla yürüyorsun. Niye?
Ben büyük büyük gidiyorum.
Büyük büyük mü yürüyorsun?
Evet.
Ama sen çok küçük adımlar atıyorsun.
Şimdi açıyorum büyük açıyorum.
Biz böyle akşama kadar eve zor gideriz.
Ne?
Akşama kadar zor gideriz eve.
Evet, ben zor gidiyorum.
Babacığım kardeşin nerede?
Ben şu şurada bak.
Gidelim mi bir yanına bakalım? Gel.
Hadi gidelim.
Kardeşin arabada kalmış. Hadi yürüyelim.
Hadi. Oğlum ne kadar çok arabam var benim.
Evet, biz güzel havaları hep değerlendirmişiz değil mi?
Evet.
He, tamam babacığım. O zaman bugünlük bu kadar yeter.
Evet. Anımızda bir şey.
Bu anımız da böyle bir şeydi.
Anımızda böyle bir şeydi.
Hepsini anlattık.
Evet. <laughs>